Evet arkadaşlar, merhabalar, selamun aleyküm herkese. Bugün Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. Eylül ayının maçlarını oynayacağız. Ve antrenmanımız gelmiş. Antrenmanımızı yapacağız. Hızlı bir şekilde antrenman yapılıyor arkadaşlar. Antrenmanımızı yaptık. Rize Spor'a karşı maça çıkıyoruz. Yenen lider. Biz yenerseniz biz lideriz. Onlar zaten bir maç bizden fazla. Bizim bir maç eksiğimiz var. Helis'in alınan teklif. Hangi takım? Leasing. Ara trans. Belki de ara transferde gidebilir. Transfer anlaşması onu bir Ocak'ta gidiyor Hel'imiz. Lewis Hell. Ve biz Rize maçına doğru hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Rize Spor maçı geldi. Bu on biri bozmayacağım. Bu on birden devam ediyorum. Çünkü kazanan on bir bozulmaz. Osimhen, Richarlison iki sıfır, Richarlison, Richarlison dört sıfır yapıyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Hızlı bir şekilde yaptık. Ve devam ettiriyoruz. İkinci yarı başladı ve Mokoko'nun attığı iki golden daha altı sıfır oldu arkadaşlar. Ben bir sonraki masa geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. İstanbul'da yine artçı deprem oldu. Sallandık. Ufak bir vurdu gitti maalesef ki. Hala şu anda sallanıyoruz. Yine artçı oldu maalesef. Bir yandan televizyon açık, bir yandan artçıları takip ediyorum, bir yandan video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Videosuz kalmayın diye. Hemen videomuza devam ediyoruz. Ufak bir sallandık yine maalesef ki İstanbul deprem seyri oldu artık. Salah'ya on milyon teklif geldi. Benfica'ya gönderim. Ara transferde gidecek zaten. Saray'a da altı milyon teklif geldi Napoli'den. Onu da gönderelim. O da ara transferde gidecek. Yerlerine yeni oyuncu alırız ara transferde. Aa, Salah'ı gitti. dokuz Eylül'de açık mıymış Portekiz'de? Sara da Napoli'yle kabul etmedi. Aa, maalesef ki elimizde oyuncuyu gönderdik kendi elimizden. Başka K o zaman şeyi oynatalım ya.
Kazımcan Karatas'ı oynatalım. Sol tarafta oynayabiliyor Kazımcan. Sol kanat oynatırız o zaman Kazım'ı da. Hızlı bir şekilde sıradaki maçımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz için alınan teklif. Hangi takım? Napoli. Onu da Napoli'ye gönderirim. Ara transferde zaten o da büyük ihtimal kabul edecek teklifini. Ve kabul etti. Ara transferde iki tane sağ ve sol kanat alacağız arkadaşlar. Antrenmanımızı hızlı bir şekilde yaptık. Sıradaki maçımız Kasımpaşa deplasmanına. Bu on biri bozmadan Kazımcan Karatas'a da verdik forma numarasını ve Kasımpaşa maçına başlıyoruz arkadaşlar. Bir yandan gözüm televizyonda arkadaşlar, kusura bakmayın. Bugün Türkiye genelinde birçok ilinde depremler olmaya başladı, devam da ediyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Seni buraya, Kazımcan seni buraya, seni de buraya koydum ve ikinci yarı Kasımpaşa'ya karşı başlasın arkadaşlar. Ve Osimhen'in seksen ikide attığı golle bir sıfır kazanıyoruz ve sıradaki maçımıza geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Bir başka bir artçı deprem vurmadan hemen videoyu hazır çekip sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Eylül ayındaki bir sonraki maçımız Zenit ile Avrupa Ligi Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyoruz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız olması lazım diye hatırlıyorum. Her bir günlük sakatmış ya. Bir günlük de sakatlık mı olur ya? Hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız böyle bakıyorum. Ve böyle kadroyla kazanan kadroyu bozmak istemiyorum ve Zenit'le Şampiyonlar Ligi unvanımızı korumak için sahaya çıkıyoruz. Richarlison dakika yedide bir sıfır yapıyor. Osimhen, Osimhen üç sıfır oldu arkadaşlar. Osimhen hat-trick yaptı. beş bir oldu. Richarlison da attı bir gol. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Barış sen buraya, Moukoko sen Richarlison'un yerine, Kazımcan Karatas'a sen buraya geçtin mi? Osimhen atmaya devam ediyor. Dakika altmış birde de attı ve altı bir kazanıyoruz arkadaşlar. Zenit'i kendi evimize Rams Park Stadyumunda altı bir yendik ve sıradaki masa geçtik hızlı bir şekilde. Ve sıradaki maçımız lig, lig maçı olması lazım. Fenerbahçe derbisi. Oo, derbi maçı. Derbide bakalım neler olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde derbi maçına Kazımcan için teklif var. Villarreal'e tamam uygun gidebilir. İyi teklifler geldi. Kazımcan'ı da ara transferde büyük ihtimalle göndereceğiz.
Hemen ben yine kazanan kadroyu bozmadan Fenerbahçe derbisi Rams Park'ta başlıyor arkadaşlar. Richarlison ikide atıyor, bir sıfır yapıyor. Ünder onlar da atıyor, Cengiz Ünder bir bir oluyor. Ve ikinci yarı oyuncu değişikliklerimizi yapıp başlıyoruz. Haydi çocuklar, güveniyoruz size, saldırın. Moukoko attı elli beş, iki bir öne geçiriyor Fenerbahçe karşısında ve Rams Park'ta Fenerbahçe'yi iki bir yeniyoruz ve yorumumuza devam ediyoruz. Bir sonraki lig maçına geçiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Bir sonraki maçımız kiminle? Eyüp Spor ile. Bir sonraki maç Eyüp Spor ile yapıyoruz arkadaşlar. Kazımcan Villarreal şartlarını kabul etmedi ve transfer gerçekleşmedi. Eyüp Spor'a karşı masa sıkıyoruz. Eyüp Spor'a karşı maçı yapıyoruz. Richarlison için alınan teklif diyor. Richarlison otuz sekiz milyon teklif geldi ama büyük ihtimalle Monaco'nun teklifini kabul edeceğiz ama Richarlison'dan anlaşamayacaklar. Eyüp maçında oyuncumuz sakatlandı maalesef ki Eyüp maçına çıkamayacak ama biz bu oyun olduğu için Richarlison aynen Monaco'nun otuz sekiz teklifini kabul et, etmedi. Şartları kabul etmedi. Eyüp Spor maçına hızlı bir şekilde geçeceğiz. Orta saha oyuncumuz hemen bir günü var ama olsun, iyileştirelim. Yedek kalecimiz sonradan seksen dörtlük Kılvelel. Hemen üç günlükte o sakatmış. Onu da iyileştirelim. Ve onu da iyileştirdik. Ve masa galip gelen on biri bozmadan girmek istiyorum. Çok iyi kadromuz şu anda. Ve Osimhen'den dakika beşte bir sıfır. Osimhen otuzda iki sıfır yapıyor. Ve oyuncularımızı şimdi Heli on koyalım. Sara sen gir, Barış Alper Yılmaz sen gir, Moukoko sen gir, Kazımcan sen de gir. Artçı depremler İstanbul'da olmaya devam ediyor. Yine vurdu bir tane. Yine hissettim. Sallandık arkadaşlar. üç sıfır kazanıyoruz Eyüpspor'u deplasmanda. üç sıfır yeniyoruz. Ve gollerimiz Victor Osimhen'den geliyor. Hat-trick yapıyor Victor Osimhen ve aha yine fena sallanıyoruz. İstanbul sallanıyor yine arkadaşlar. Artçılar üst üste geliyor maalesef ki. Hemen Eyüp Spor maçını geçtik arkadaşlar. Ekim ayından da bir tane maç oynamak istiyorum ya. Ekim ayında çok maç var. Görüyorsunuz Ekim ayında çok maç olduğu için Ekim ayından Feyenoord maçını da oynamak istiyorum. Şampiyonlar Ligi ikinci maçına Kazımcan sakat. İki gün kaval kemiğinde zedelenme, hemen yükseltmeyle onları yükselttik. Ve Kazımcan'ı iyileştirdik ve Feyenoord'a karşı Şampiyonlar Ligi maçını sıkıyoruz arkadaşlar.
Richarlison'un iki golü ilk on dakikada iki sıfır yaptık maçı. Çok rahat, profesyonel oynuyoruz. Barış Alper Yılmaz sen buraya, Moukoko sen Richarlison'un yerine, Kazımcan sana Diaz'ın yerine gir ve ikinci yarıda Osimhen'in golüyle üç sıfır yapıyoruz. Moukoko'nun da golünü atıyor ve dört sıfır Feyenoord'u deplasmanda Hollanda'da sahadan siliyoruz. Ve lig, bir tane de lig maçı oynayıp ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Video çok kısa olmasını istemediğim için, bir sonraki videoda çok uzun olmasını istemediğim için Ekim ayından iki maç oynamış olacağız. Hemen bunları kabul edelim. Hemen bakalım. Trabzonspor maçını da oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu noktalayabiliriz. Ama öncesinde antrenmanımızı hızlı bir şekilde yapalım. Antrenmanı yaptıktan sonra Trabzonspor maçına geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve sıradaki maçımız Trabzonspor maçını da oynayalım. Ekim ayından iki maç oynamış oluyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki video çok uzun olmasın diye bu videoda iki maç ekstradan oynadık ve Richarlison bir sıfır öne geçiriyor bizi. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Bunu buna, bunu buraya, sen buraya. Niye gelmiyorsun? Seni buraya koyduk mu? Moukoko'yu da Richarlison yerine koyduk ve ikinci yarı başladı Trabzonspor'a karşı. İlk yarıdaki gibi bir gol atarak Moukoko'nun Bozok da attı. iki bir Trabzonspor'u Rams Park'ta yeniyoruz ve videomuzdaki son maçı da oynamış oluyoruz arkadaşlar. Sıradaki hemen bilgileri, sıradaki bilgilerimizi gösterelim. Ligdeki durumumuzu, genel durumumuzu hemen bir şekilde gösterelim. Ligde arkadaşlar şu anki durumumuz namağlup gidiyor. sekiz galibiyet, yirmi yedi gol attık, iki gol yedik. İstatistiksel olarak Richarlison'un on bir golü var. Victor Osimhen'in on golü var. Yusuf En-Nesyri'nin de on beş golü var. Ve bir transferimiz Szoboszlai'ye geldi arkadaşlar O O'muza. Sporting'in teklifi yüksek. Onu kabul edersek oraya gitsin arkadaşlar. Etmezse yapacak bir şey yok. Bir gün geçelim bakalım. Szoboszlai Sporting'in şeyini kabul etmedi. Genel şeyimize baktığında istatistiklerimize üç tane forvetimiz üç gol on iki maçta üç yüz gol yükümüzü çekmiş. Victor Osimhen on altı, Richarlison on beş, Moukoko da dokuz gol atmış on iki maçta ve bir sonraki videoda ise Ekim ayını bitireceğiz. Ekim ayından iki maç yapmış olduk bu videoda arkadaşlar ve bugünlük benden bu kadar.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz men.